Eğitimin Gücü programında bambaşka bir üniversiteyi tanımaya ve farklı konuları konuşmaya devam ediyoruz. Hemen konuklarıma hoş geldiniz demek istiyorum. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İbrahim Güran Yumuşak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ve İslam İktisadı ve Finans Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Yusuf Dinç. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi uzaktan eğitim sürecini hep konuşuyoruz değerli hocalarımla birlikte. Hızlı adapte olmamız gerekti. Bir dijitalleşme girdi artık üniversitenin hayatının içine. Çok öncesinden başlamıştı ama bu süreç içerisinde sizin üniversitenizde neler yapıldı?
Açıkçası sizin de ifade ettiğiniz gibi hem dünya hem Türkiye hem üniversiteler bu sürece çok hızlı bir giriş yaptı.
Hı hı.
Bizim üniversitemiz de YÖK'ün 3 haftalık izin kararını, ara verme kararını verir vermez ilk hafta bir genel değerlendirme toplantısı yaptık. Ve onun sonunda da uzaktan öğretimle derslere devam etme ve bunu da 3. haftada başlatma kararı aldık. İkinci hafta öğrenciler ve hocalarımıza çeşitli oryantasyon dersleri verdik. Ve 3. haftada biz hakikaten dersleri başlattık. Açıkçası çoğumuzun da çok ciddi bir tecrübesi olmamasına rağmen benim de çok hani umduğumun üzerinde aşağı yukarı hiçbir teknik aksaklık yaşamadan süreci üniversitemiz çok güzel başarıyla tamamladı.
Hı hı.
Akademik takvimi ertelemeden o 2 haftayı da ara günlerde telafi yaparak biz bayramdan önce dönem sonu sınavlarımızı tamamladık. Öğrencilerimizle de anketlerimizi yaptık. Genel olarak şikayetler, bütün hani uzaktan öğretimle ilgili şikayetler dışında özel bir şikayet almadık.
Hı hı.
O açıdan hakikaten ben diğer üniversiteleri de hani takip ediyoruz. Onların ne yaptığını, ne ettiğini görüşüyoruz. Onlarla da mukayese ettiğimizde, özellikle de devlet üniversiteleriyle mukayese ettiğimizde hakikaten İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin bu konuda çok ciddi bir başarı yakaladığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Tabii muhtemelen bu önümüzdeki dönemde, hatta belki yılda da bu uzaktan öğretim süreci devam edecek.
Bunu sormak istiyorum hocam. Peki süreç güzel atlatılmış. Anlattığınız kadarıyla çok zaman kaybı yaşanmamış, hızlı adapte olunmuş. Yeni döneme nasıl hazırlanıyorsunuz?
Şöyle tabii YÖK'ün son talimatıyla en az %20'sini örgün sınıfta yüz yüze yapmak kaydıyla %40'ını uzaktan, %40'ını da hem uzaktan hem yüz yüze yapmak konusunda üniversitelere inisiyatif tanıdı.
Evet. Hı hı.
Hatta biz baştan normalde bir dersi mi bölelim yoksa o dönemi mi bölelim yoksa 8 yarı yıllığı mı buna göre planlayalım diye bir tereddüt yaşamıştık. O konuda da bütün üniversitelere esneklik tanıdı. Yani bu aslında şu demek, 8 yarı yıllık bir dönemde 3 dönemin tamamını uzaktan yapıp diğer dönemleri yüz yüze yaparak bu oranı tutturmamız mümkün.
Hı hı.
Bizim tercihimiz şu anki şartlar itibarıyla bu 40-40-20 dağılımını uygulamak.
Evet.
Özellikle 3. ve 4. sınıf öğrencilerimize dileyenler tamamını uzaktan alıp Bir kısmı belki gelip yüz yüze ders de almayı tercih edebilir.
Hı hı.
Onlara o imkanı veriyoruz. Ama özellikle 1 ve 2. sınıfların en az yarıya yakın dersini kampüste yapmalarını planladık.
Güzel. Kampüs ortamını bir görsünler, değil mi?
Ama dediğimiz gibi bu şu anki cari koşullar altında hani süreç çok hızlı ilerliyor. Bu sürecin de bize öğrettiği en önemli şey çok orta ve uzun vadeli planlama yapılamayacağı yönünde.
Değil mi?
Muhtemelen de birkaç hafta içerisinde bu durum netleşir. Hani bunu da üniversite senatoları zaten karar alıp öğrencilere deklare edecekler.
Umuyorum ki üniversiteye yeni başlayan öğrenciler kampüs ortamını soluma imkanı bulurlar. Bu anlamda Yusuf Hocam hemen size dönmek istiyorum.
Buyurun.
İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde nasıl bir kampüs ortamı bekliyor öğrencileri?
Öncelikle çok uluslararası bir network ve uluslararası öğrencilerin yoğun olduğu bir kampüs ortam bekliyor.
Hı hı.
Tabii kampüsümüz malumunuz Yeşil Kampüs unvanıyla meşhurdur. Bu konuda dünyada ilk 500'de yer alan bir özelliği var. Tarihi yapıları ve yeni gelişen yatırımlarıyla kampüsümüz öğrencilerin iyi bir eğitim imkanı alması için yeterli imkan sunuyor. Geniş kütüphane imkanlarımız tabii.
Evet. Hı hı.
1 milyon kitaplık kapasitemiz var. Sanırım Avrupa yakasındaki en büyük kütüphane bu. Bunun yanında öğrencilerimizin sosyalleşebileceği alanlarımız, spor tesislerimiz vesaire bunlar hepsi hazır durumdalar.
Şimdi kütüphaneden bahsettiniz. Belki lise döneminde çok fark edilmiyor kütüphanenin önemi ama üniversiteye geldiklerinde gerçekten çok ihtiyaçları olacak. Bu anlamda şunu sormak istiyorum. Araştırmanın önemi de gitgide ön plana çıkıyor. Sizin üniversitenizde araştırma anlamında neler yapılıyor hocam?
Bir defa bizde akademik performans yönergesi çerçevesinde hocaların sadece ders vermesi değil, bunun yanında yılda en az bir tane uluslararası indekslerde taranan dergilerde makale yazması ve proje yürütmesi bekleniyor.
Hı hı.
Bu büyük ölçüde de hakikaten gerçekleşti. Son 3-4 yılda başta SSCI olmak üzere bu endekslerde taranan İZÜ adresli makale sayılarında hızlı bir artış var. Bunu da üniversitemiz ödüllendiriyor, teşvik ediyor.
Güzel.
Bu tabii öğrencilerimize de sirayet ediyor. Çünkü başta projeler, işte uygulamalar, anketler olmak üzere öğrencilerimiz, özellikle de lisansüstü öğrencilerimiz bu projelerin içerisinde yer alıyor.
Hı hı. Bir yerden dahil oluyorlar. Hı hı.
O açıdan zaten Yusuf Hocam'ın da ifade ettiği gibi %15'e yakın bir uluslararası öğrencimiz var.
Öğrenciler için önemli.
Özellikle bizim fakültede bu oran çok daha fazla.
Hı hı.
Hocalarımızda da uluslararası oranı oldukça yüksek.
Yani sadece öğrenci arkadaşlarını değil, hocalarını da farklı ülkelerden görebilecekler.
Evet. Özellikle İslam İktisadı ve Finansı bölümü Türkiye'de bir ilk defa bu sene mezun verdik.
Hı hı.
Türkçe ve İngilizce iki lisans programımız var. Aynı zamanda Türkçe, İngilizce ve Arapça hem yüksek lisans hem de doktora programlarımız var.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla özellikle burada hem İngilizce hem Arapça master doktora programlarında yani nitelikli yabancı hocaya ihtiyacımız var. Çünkü Türkiye'de bu alanda doktora eğitimini onu da ancak biz verebiliyoruz. Şu anda Türkiye'de 14 doktorasını Türkiye'de tamamlamış 14 kişi var.
Evet.
İslam İktisadı ve Finansını bu Türkiye'de almış.
Hı hı. Güzel. Şimdi İslam İktisadı ve Finansı bölümü deyince ben hemen Yusuf Hocam'a dönmek istiyorum.
Evet, buyurun.
Hocam, öğrenciler için bu alan nasıl bir alan?
Şöyle ifade edeyim, biraz müsaade ederseniz organik anlatayım.
Hı hı.
Şimdi ismi itibariyle bir İslam iktisadı entelektüel bir birikim kazandırıyor öğrencilerimize. Gerçekten de bölümümüzün kurgusu ve yayın kabiliyetleri Türkiye'deki entelektüel merkezlerden birisini teşkil ediyor. İkinci tarafında, yani finans tarafında dünyada 3 trilyon dolarlık hacme ulaşan bir network'ün parçası bölümümüz.
Hı hı.
Tabii bu bir araştırma merkeziyle destekleniyor. Şimdiye kadar bu network'ün imkanlarından güzel faydalanıldı. Tabii bizatihi ben İSEDAK'a, İslam Kalkınma Bankası'na, Türkiye Katılım Bankaları Birliği'ne, Birleşmiş Milletler'e akademik nitelikli projeler yaptım. Bunlar diğer yeni beklenen yatırımlarla, özellikle Teknopark yatırımlarıyla daha nakit akışına dönecek, Türkiye'yi merkeze yerleştirecek bir nitelik kazanacaktır.
Evet. Hı hı hı.
Tabii öğrencilerimiz de bu projelerin parçası yapmak için özel gayretler verdik. Bizim bu bölümlerde hedefimiz, bu bölümde ve diğer bölümlerde tabii burayla çok sinerjisi olan yapılar. Buradan daha öğrencilerimiz mezun olmadan istihdam imkanı buldular. Hedefimiz Türkiye'ye bu fondan bir pay cezbetmek ve bu payı cezbedecek liderleri yetiştirmek. Yani onların iyi bir vizyon takip etmeleri veya iyi bir vizyona destek vermeleri yönünde bir eğitim vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Bunu şimdiye kadar ilk mezunlarımızı vererek gayet başardık. Tabii burada insan sermayesinde yetiştiren yüksek lisans programlarımız, doktora programlarımız çok önem arz ediyor.
İlk mezunlar verildi yani.
Evet.
Ne güzel.
Yani sınırlı bir imkanımız var. Biz 30 öğrenciye bu imkanı sunabiliyoruz program başına Türkçe ve İngilizce'de. 4 yıllık bir serüven. Bunu tamamladıklarında dünyanın da daha önce belki akıllarına gelmeyecek farklı imkanlara sahip olacaklar.
Evet.
Bunu daha çok şunu da söyleyebilirim. Konjonktürel olarak değerlendirilen durumlar var.
Hı hı.
Biraz da dar anlamıyla ele alınıyor. Mesela İslam finans sadece katılım bankacılığı değildir.
Evet.
Hisse senedi piyasasından, pay piyasasından girişim sermayesine kadar çok geniş bir yapı.
Hepimizin ilk aklına gelen o oluyor ama.
Dar anlamında kullanılıyor.
Hı hı.
Tabii o çok özel ve önemli. Bugün Türkiye'de 6 bankamız var, katılım bankası. 12 sigorta şirketi faizsiz ürünler sunuyor. Birçok portföy yönetim şirketi var. Bu network'ün dünyada da bir yapısı var.
Evet.
Yani bir konjonktür değil bu. Dünyada karşılığı olan Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da, İspanya'da, Körfez'de, Güney Asya'da çok ciddi bir network'ün merkezindeyiz.
Merkezinde. Çok güzel. Hı hı.
Hem coğrafi olarak hem de gönül olarak.
Hı hı.
Bu yeni yatırımlarla farklı bir imkana da dönüşecektir Türkiye için diye düşünüyorum.
Güzel. Hem istihdam olanakları çok geniş, öğrenciler için tercih edilecek. Konuşmanızda teknoparklardan da söz ettiniz hocam.
Hı hı.
Bu anlamda hemen İbrahim hocama döneyim. Şimdi teknoloji üreten firmalarla üreticilerin, eğitimcilerin ve öğrencilerin bir araya geldiği yerler teknoparklar. Bu anlamda üniversitenizde ne gibi çalışmalar var?
Tesadüf bugün Teknopark binalarının ihalesi yapılıyor.
Hmm.
Bizim iznimizi aldık, gerekli girişimleri yaptık. Kuluçka merkezinden başlamak üzere aslında fiilen bunun hazırlıkları devam ediyor. Sadece tabii Teknopark bünyesinde de değil, işte 30 civarında araştırma merkeziyle aslında sektörle olan iletişimimizi oldukça üst seviyede tutuyoruz.
Evet.
İyi tarafı başta İslam İktisadı ve Finansı programı olmak üzere lisansüstü programlarına gelen öğrencilerimizin tamamı özel sektörde çoğunlukla zaten orta ve üst düzey yöneticiler.
Hı hı.
Dolayısıyla onlar sorunları daha iyi biliyorlar. Mesela hazırladıkları tezlerin önemli bir kısmı aslında sektörde yaşanan sorunların çözümüne yönelik öneriler.
Hı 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 hı.
Hani benim işte İslam İktisadı ile ilgili yaptırdığım tezlerin hepsi tamamen bu kapsamda. Bu da bizim yani sektörle olan yakınlığımızı hem arttırıyor hem de hep eleştirilen, özellikle de sosyal bilimlerin eleştirildiği, yani piyasadan uzak, çok teorik kaldığı yönündeki eleştiriyi bu şekilde izale etmiş oluyoruz.
Evet. Hı hı.
Gelen yani geri beslemeler de çok olumlu. Tabii yapacak da çok iş var. Yani biz ancak bir kısmını belki şimdiye kadar başarabildik. Özellikle Mühendislik Fakültesi'nin de tabii bu Teknopark bünyesinde, merkezde bu fakültemiz var.
Hı hı.
Onlarla da iletişim halindeyiz. İşbirliğimiz oldukça üst seviyede. Önümüzdeki yıllarda bu hani altyapı girişimlerinin çok daha hızlı biçimde yani üniversitemize girişimci üniversite sıralamalarına çok daha yukarı taşıyacağını ümit ediyoruz.
Hı hı. Güzel. Girişimcilik son dönemlerde oldukça önemli bir konu. Hocam şunu sormak istiyorum. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi öğrencileri için dünyanın kapılarını açabiliyor mu? Aslında söz ettiniz, 74 ülkeden benim bildiğim kadarıyla öğrenci var aslında. Uluslararasılığa çok açık bir üniversite. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Çok önemli yani öğrenci olsam herhalde birinci bakacağım şey olmalı bugün dünyasında. Dijitalleşirken vesaire artık network'ün önemi ön plana çıkmaya başladı. Bu alanda gerçekten özel bir konum var. Yani Türkiye'de beyin göçü alan bir üniversiteden bahsediyoruz. Çok ciddi araştırmacılar İslam Ekonomisi Finansı Bölümü merkezinde biraz bunu kabul edebilirim.
Hı hı.
Türkiye'ye doğru akıyorlar. Tabii coğrafi konumun verdiği imkanla da Birçok ilişki ve iletişim kampüs merkezinde kuruluyor. Mesela en son gerçekleştirdiğimiz 12. İslam Ekonomisi Finansı Konferansı 180'e yakın ülkeden canlı olarak izlendi. Tabii burada sunulan bildiriler ve bunun Zaim Üniversitesi'nde örgütleniyor olması çok özeldi. Türkiye'yi iyi bir yere konumlandırıyor. Türkiye için yapılmış önemli bir yatırım bu bölüm ve bunun etrafındaki diğer bölümlerin sinerjisi tabii. Bu network'ün geliştirilmesine dönük klasik anlamda bildiğimiz Erasmus Plus, Erasmus anlaşmalarımız var. Keza Amerika'da Missouri Üniversitesi'nde çift diploma imkanı sunabiliyoruz.
Evet.
Bize doğru da bir önemli akış olduğunu söyleyeyim. Gerçekten özellikle yüksek lisans, doktora programları başta olmak üzere lisans programlarımızda da hayli yabancı uyruklu öğrencimiz var.
Yoğun. Hı hı.
Bu imkanı iyi değerlendirebilir Türkiye. Tek ihtiyacımız öğrencilerimizin bir miktar özverisi.
Evet, kesinlikle.
Onlar için gerçekten elimizden geleni yapıyoruz.
Programımızın az dakikamız kaldı ama şunu da öğrenmek istiyorum sizden. En az 3 dil konuşarak mezun olacaksınız iddiasını sormak istiyorum.
Evet.
Nasıl kazandırıyorsunuz hocam?
Şöyle tabii biz hani öğrencilere her türlü imkanı sağlıyoruz. Yani onların bu imkanları kullanması gerekiyor. Bununla ilgili yaptığımız en önemli husus şu. Öğrenciler 240 AKTS'nin üzerinde bile olsa ücretsiz olarak 8 kredilik bu dil derslerini 8. yarı yılın sonuna kadar alabiliyorlar.
Hı hı.
Bunlar için ne bir ek ücret talep ediyoruz. Normalde özellikle vakıf üniversitelerin çoğunda hani 240 AKTS'yi aşan ders alma imkanı çok sağlanmaz. Nihayetinde bunun bir maliyeti var.
Hı hı.
Ve hakikaten de öğrencilerimizin bir kısmı bunu ciddiye alıyor. Birinci sınıftan itibaren hem işte bir batı dili, özellikle de İngilizce, bunun yanında da bir belki doğu dili, Rusça, işte Çince, Arapça tercih ediyorlar ve bunu da B2 kuruna kadar eğer her dönem almaya devam ederseler bu niteliklere sahip olabiliyorlar.
Hı hı.
Zaten bu aldıkları dersin bir kısmını biz ilk 4 yarı yılda bütün öğrencilerin zorunlu olarak alması gerekiyor.
Veriyorsunuz. Tamam. Onlar bu imkanları değerlendirecekler. İş onlara düşüyor birazcık da. Siz imkanları sunuyorsunuz, değil mi?
Ya tabii şöyle hani şunu söyleyebilirim. Koridorlarda bunu hissediyorsunuz.
Hemen toparlayayım.
3 dilde konuşuluyor.
<laughs> Güzelmiş. Evet, koridorlarınızı merak ettim hocam. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İbrahim Güran Yumuşak ve İslam İktisadi ve Finans Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Yusuf Dinç bizlerle birlikteydi. Yarın yine aynı saatte bu ekranda olacağız. Eğitime dair pek çok konuyu konuşacağız. Hoşçakalın.